Anne, anne bebeklerimi yıkayabilir miyiz?
Bebeklerini yıkamak mı?
Evet.
Aslı bu nereden çıktı şimdi kızım ya?
Yani hayır, yıkayalım. Anne biliyorsun Hüsnü e, çok kirlenmiş. Onu kaç zamandır yıkamadık.
Aslıcığım yarın yıkasak olur mu? Zaten akşam oldu anneciğim.
Hayır.
Bak bence yat kalk, yarın gündüzden yıkayalım.
Hayır. Hayır.
Of Aslı ya, tam oturdum derken yine iş çıkardın bana.
Hayır.
İyi tamam, hadi gel birlikte bakalım.
Oley.
Hangi bebeklerini yıkacaksın?
Ay ay ay. Anne, anne bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu?
Ayşe'nin elbisesi yok. Ona bir elbise yapalım mı? Yarın.
Tamam, daha sonra ona elbise dikeriz biz.
Olur.
O zaman gel şimdi yıkanabilecek bebeklerini seçelim Aslı.
Güzel bir elbise. Hadi gel.
Tamam.
Anne gelsene.
Gel bakalım.
Seçelim.
Bakalım hangi bebeklerini yıkamak istiyorsun Aslı'cığım?
Ah, anne bak Hüsnü.
He, maymunu yıkamak istiyorsun.
<laughs> Evet başka.
Başka getir şuraya. Sepeti şuraya getir Aslı'cığım.
Anne bunu dikmişiz ya. Bunu da yıkamak istiyordum.
Anneciğim sepeti şuraya çıkarır mısın?
Çıkartıyorum.
Evet, iki elinle tut Aslı.
Ay.
Çek şuraya bakalım hangisini yıkamak istiyorsun. Bakalım neler varmış yıkanabilecek.
Bak anne şu gülü.
Bak Aslı, o ayıcık yıkanır.
Hangi?
Evet, onun da yıkanması lazım bence.
Tamam. Anne bu yıkanmaz. Bu dikilmiş.
Yok, onu yıkam annem.
Anne bak bunu kıyafetiyle birlikte yıkayabilir miyiz? Çok kirlenmiş kıyafeti.
Bakayım Aslı, o makinede yıkanabilir mi? E, atabiliriz bence de ya.
Bence de ya. Sert bebekleri de yıkar. Anne bence.
Aslı bez bebeklerini de atmalıyız. Bak şu yatağının üstünde duran var ya.
Aa, anne bir de bu bunu yıkamamız lazım.
Evet, o da bez bebek.
Evet bebek.
Topla onu da getir.
Anne çok seviyorum bebeklerimi.
Onu da getir anneciğim, pembeyi.
Anne gözüme bir şey gördüm. <laughs> Geldi.
Barbiler olmaz zaten Aslı.
Evet onlar daha çok sert.
Evet annem, başka?
Ee, başka dur seçiyorum. Hmm.
Bakalım ne var Aslı sepette?
Hmm. Anne bir şey söyleyeceğim. Bence gülün üstünü çıkartayım ondan sonra gösterelim arkadaşlara.
Annem onu yıkayamayız.
Niye?
Ee, makine hızlı kuruttuğu zaman o çok şey yapabilir, cama zarar vermez mi?
Ne?
Sert ya. Bence o kalsın Aslı. Onu bir leğene su doldurup kendin yıkarsın.
Olur.
Tamam, o kalsın.
Annesini yıkayabilir miyiz gülün?
Hayır, annesi de olmaz. Annesi de sert.
O zaman tamam başka.
Bak et bebekleri sen kendin bir şeyde yıkarsın. Leğende yıkarsın.
Bu?
O da olmaz.
Tamam o zaman.
Başka?
Ee, başka?
Ba- bebeğinin yastığını yıkayabiliriz.
Yıkayalım.
Tamam.
Anne bunu yıkayalım mı?
Yok anneciğim. Onları sen bir leğen doldur.
Tamam.
Sonra köpük dök, dök ufala onları, tamam mı?
Başka bebeğimiz yok.
Şu var Aslı.
Ne?
Bak maymunun var.
Ne?
Tamam.
Aldım. Anne bunu da yıkayalım.
O neymiş? Bebeğinin örtüsü mü?
Evet.
İyi tamam, o da olsun.
Başka? Ee...
Şurada bu büyük ayıcık var da Aslı ama bu onlarla sığmaz. Bunu tek başına atmamız lazım. Bir de bu bebeğim var. Bu da olmaz.
Hayır anne o olmaz. O çok sever bebeği.
Evet annem.
Anne ben
Tamam, topladıysan hadi götürelim, makineye koyalım Aslı.
yok daha toplamadım.
Toplamadın mı? Daha ne var?
Anne başka bebeklerim yok. Sadece bunlar kaldı sertler.
Tamam anneciğim, sertler olmaz.
Anne bu, bunu da yıkayalım mı?
Yumuşakları getir, bez bebekleri de getir. Onu sonra dedim ya, leğene su doldurup sen yıkarsın. Ya da havuzu doldurursun işte.
Hayır bence leğende.
E, tamam. Hadi topla bakalım bebeklerini. Bunu tamam annem, sen makineye atılacakları getir.
Tamam anne sen bunu oyuncak sepetine koy. Ben bebek. Anne ben bence bunu atmayalım. Bu dikilmiş zaten.
Yok, onu da atamayız. Aynen aynen.
Hani arkadaşlar, arkadaşlar mesela bu yapışmıyordu ya, o yüzden annem dikti.
Elbisesini diktim. Evet diktim.
Ben çok istiyordum.
Şişman bir bebekte elbisesi olmuyordu değil mi Aslı?
<laughs> Evet o kadar şişman yapmışlar.
<laughs> Elbisesi patlamıştı.
Evet. <laughs> Bir de dombili ya, o yüzden göbeği böyle çok şişmiş. <laughs>
Hadi annem gidelim, banyoya gidelim.
Tamam anne beşiğimizi ilk önce buraya koyalım.
Tamam, beşiği de oraya koy. Topla onları. Yerdekileri toplayalım, götürelim makineye atalım. Mis gibi koksunlar.
Aa, çok ağır, gücüm yetmiyor.
Ay yavaş. Tamam.
Anne gelinliğim karışmış.
Hı. Hadi o zaman banyoya gidelim Aslıcan.
Ay niye kovamızı almışız? Kova yıkamayacağız değil mi?
Yok annem.
<laughs> Tamam o zaman alalım.
Aslıcığım hadi at anneciğim makineye.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Abim içeride Kral Şakir'i izliyor. O yüzden kapıyı kapattık ses gelmesin diye.
<laughs> Her ayrıntıyı da ver Aslı. Hadi anneciğim at makineye.
Anne biz bebeklerimizden ilk önce başlayalım bence.
Tamam. Bir.
Anne Kral Baby sanmayı unutmuşuz değil.
Ama kınay... Ha, o burada mı? Tamam.
Evet.
Şimdi pembiş bebek.
Üstleriyle yıkansın zaten kuruyor hemen.
Evet annem.
Anne peki e, anne asacak peki nerede, nerede kuruyacak bebekleri?
Bebişler makinede. Çamaşırlığa asacağız ya Aslı.
Hmm.
Oranın üstüne koyacağız, sabaha kadar kuruyacak.
<laughs> Evet. Hüsnü sen de geç minnoş.
İkişer ikişer al. Heh. Kendini fazla yorma. Bezi de at. Tamam.
Tamam.
Kapağı sen kapatabilir misin? Yavaş. Ay. Tamam.
Kapandı.
Tamamdır Aslı. O zaman dur.
E, bence deterjan.
Şimdi deterjan vereceğim sana. Bekle.
Ben dökebilir miyim?
Şuradan deterjanı alalım Aslı.
Ben dökebilir
Evet sen dök anne.
Tamam.
Hı. Şunu alalım Aslı'cığım.
<laughs>
Şimdi bu kadar yeter bence.
Evet.
Al bakalım.
Arkadaşlar bakın çok tatlış olmuşum. Saçlarım açık.
Evet annem. Şuradaki göze dök bakalım Aslı.
Anne galiba şuradan da yeni çıkanlar.
Evet annem.
Şuraya mı?
Şuraya ilk baştakine dök. Heh. Döktün mü hepsini?
Hı hı.
Tamam. O zaman bir de Aslı güzel koksun diye yumuşatıcı verelim sana.
Yumuşatıcı.
Evet annem.
Hı.
Ben sana yumuşatıcı vereceğim.
Bu değil mi yumuşatıcı?
Hayır o deterjan. Şimdi yumuşatıcı vereceğim, sen onu dökeceksin.
<laughs>
Aslıcığım yumuşatıcıyı mı kokluyorsun?
Anne çok güzel kokuyor.
Evet annem çok güzel kokuyor.
Anne çilek değil mi bu?
E, çilek mi gül mü bilmiyorum.
Çilek.
Çok güzel ama.
Herhalde gül.
Evet anneciğim mavi yere dök şimdi, mavi yer.
Nereye dökeyim?
Hı hı, oraya dökeceksin.
Mavi. Tamam. Anne nasıl dökeceğim?
Anneciğim bardaktan döker gibi. Dök bakalım. Evet. Tamam. Bu kadar yeterli. Şimdi Aslı'cığım çekmeceyi kapat.
Bence de.
Heh, şimdi program seçelim.
Şimdi ayarla. Anne e ben neye dokunabilir miyim?
Şuna bas. Bas Aslı.
Neye basıyorum?
Aa şey mi?
Ne?
Fişini çektim galiba. Dur bir dakika ben bir bakayım.
Herhalde.
Fişini çekmişim Aslı.
Evet arkadaşlar.
Fişini taktık arkadaşlar.
<laughs> Anne buna mı basacağım?
Şimdi hayır annem açıldı. Fişi taktığım gibi açıldı zaten.
Hı. Tamam.
Şimdi hangi programda yıkayacağız ona bakayım. Ee, aslında bence beş iyi.
Ay.
beş yeterli bence annem.
Hangisi?
kırk derecede. Ya da elde yıkamada yıkayalım.
Hangisini bas? Ee, niye?
Elde yıkama on beş. on beş yeter o kadar. kırk derece belki sıcaklık iyi gelmez. otuz derecede yıkayalım.
Bence de bebeklerim yırtılır herhalde.
Belki de annem.
Belki de.
Şimdi on beşe gelinceye kadar çevir şunu. Çevir çevir. Çevir. yedi oldu. Yavaş on iki oldu. üç kere daha çevir. bir. Hayır hızlı gittin. Bir geri. Tamam. Hayır. Tamam. Şimdi Aslı'cığım şunu da biraz düşürelim.
Tamam. Tak tak.
Bir tane daha düşür.
Düşürdüm.
Tamam.
Tamam. Anne.
Başlatmak için şuna bas. Heh.
Tamam. Başka?
Bakalım şimdi bebeklerin su almaya başlayacak. Makine su alacak.
Anne niye makine su alıyor ki?
E, anneciğim yıkaması için.
Anne korktum. Kapatın kulaklarınızı.
Bak şimdi. Şimdi çamaşır deterjanı da alıyor.
Su alıyor bak. Su alıyor.
Evet.
Anne iyi ki e, Cry Babies'imi yıkamışım böyle. Değil mi? Çok kirliydi Cry Babies.
Evet annem aslında tozlanmıştı. Benim de aklımdan geçiyordu.
Hmm, tozlanmıştı.
Sen benden erken davrandın.
Arkadaşlar Nisan da var ama onun e, e, birazcık e, içe göçmüş.
Nisa dediği arkadaşı arkadaşlar.
Evet. <laughs> Hatırlamıyorsanız isterseniz size hep söyleyebilirim.
<laughs> Geçmiş videolara bakabilirsiniz.
Evet.
Aslıcığım şimdi su almaya başladı.
Yıkanıyor.
Birazdan çevirecek.
Evet. Birazdan çevirecek. Sonra dolabımızı kapatacağız.
Evet annem.
Anne bunları da yalnız kaldır.
Kaldıracağım annem.
Tamam.
Çok da düzenlisin Aslı.
<laughs> Evet, ne yapayım arkadaşlar? İnsan düzenli olur.
Değil mi? Düzenli olmalıyız.
Yani diyeceğim bu.
Aynen annem. Dağıttığımız yeri toplamalıyız.
Arkadaşlar e, ben artık toplamaya alıştım. E, toplamıyordum, hep anneme söylüyordum. Anne sen de bana yardım eder misin diyordum.
Ama artık kendin topluyorsun değil mi Aslı?
Evet, artık kendim topluyorum.
Çünkü artık beş yaşındasın.
Arkadaşlar evet artık beş yaşındayım. Arkadaşlar benim doğum günümü kutlamıştık ya. Şimdi beş yaşındayım artık.
Evet annem. <laughs> Aslı aç bakalım ne oldu? Bak bak yavaş yavaş su alıyor, görüyor musun?
Anne bak su alıyor, gördüm.
Hı.
Anne ıslanmışlar bile.
İşte Aslı bak şimdi dönmeye başladı.
Evet dönüyor. Hüsnücük anne.
<laughs>
<laughs> Çok tatlı. Anne kulakları çok tatlı değil mi?
Evet annem bak kulağını cama dayadı Aslı.
Minik minik.
<laughs> Seni duymaya çalışıyor.
<laughs> Hüsnü.
Aslı.
Hüsnü.
Aslıcığım tamam o zaman. Bir daha çıkınca bakarız tamam mı? Makine durunca gelip çıkarırız onları.
Anne bir şey söyleyeceğim. Buralar niye tozlanmış bu kadar?
Bilmiyorum anneciğim, onlar içten.
Neyse sonra temizleriz zaten.
Evet annem. Tamam şimdi makineyi kapat. Onlar çıkınca tekrar şey yaparız.
Evet. Hüsnücük bay bay.
Bakarız.
Seni çok seviyorum.
Aslıcığım makine durmuş, bebeklerin çıkmış anneciğim. Hadi gel çıkaralım. Aç bakalım makineyi. Aslı leğen getirdim annem. Bu leğeni al içine koy.
Ne?
Hepsini içine koy.
Anne Hüsnü koyayım mı içine?
Bakalım olmuş mu temiz Aslı?
Evet, o mis gibi.
Ay mis gibi olmuş. Güzel de kokuyor değil mi Aslı?
O mis gibi kokuyor. Evet, güzel kokuyor. Anne bence hepsini oturtalım yoksa sığmaz.
Evet anneciğim gerçekten. Aynen annem ya çok güzel olmuş. Gerçekten renkleri açılmış Aslı.
Evet, bunun da rengi açılmış.
Evet annem.
Arkadaşlar bir de bebek videosu çekmiştik. Değil mi?
Evet annem. Koy bakalım onu da. Renkleri açılmış hepsinin Aslı ama mis gibi de kokuyorlar gerçekten.
Oo, Cry Babies çok güzel kokuyor.
Evet anneciğim. Bitti değil mi?
Evet.
Tamam kalk bakalım şimdi.
Kalktım. Aa. Düşmüş.
Aslıcığım hadi kaldır leğeni annem, balkona gidelim de asalım şunları. Çamaşırlığı koydum balkona.
Anne yardım eder misin? Çok ağır.
Taşıyamıyor musun?
Gücüm yok biliyorsunuz arkadaşlar, çok zayıf.
Bak Aslı şöyle or bak bir elini getir şu tarafa doğru. Heh, şimdi taşıyabildin, gördün mü? <laughs> Taşıyamıyor musun? Tamam elime alayım bebekleri, ver bana. Ver. İçinden eksilteyim o zaman.
Anne alma ya da.
Bak aldım. Şimdi hafifledi mi?
Evet.
Tamam hadi gidelim o zaman.
Hadi gel. Banyomuzun ışığını da sonra kapatalım.
Tamam annem. Orada değil Aslı, burada. Gel anneciğim balkonun ışığını açayım.
Nereye gidiyorum ya ben?
Bak şurada.
Gel kızım.
Leğeni yere koyabilir miyim?
Koy yere anneciğim.
Ha.
Gel.
Ay, ayakta gelsem bir şey olmuyor zaten.
Tamam. Ay bir tanesi yere düştü Aslıcan. Ama balkon temiz.
Ay.
Bir şey olmaz anneciğim.
Evet. Anne şuraya da açsana.
Orayı açmaya gerek yok. Hepsi buraya yeter Aslı.
O zaman tamam, bunu nereye koyayım?
Ha, tamam. Onu o zaman şuraya yerleştir. Düşmesin diye.
E, şuraya.
Tamam. Şu araya sıkıştır.
Ay.
Hı.
Yerinden çıkar.
Tamam.
Anne bu yerinden şuradan sıkışmış ya, çıkıyor mu?
Yok anneciğim, çıkmaz ki. Sıkıştı bile, baksana.
Hmm.
Düşmez.
E, Hüsnü de şöyle e, çamaşır asmış gibi.
<laughs> Bak Aslı, onun ellerini şöyle çıt çıtını kapatsana.
Çıt çıt.
Evet annem, ellerindeki çıt çıtı kapat.
Tamam. Şöyle kapatayım.
Öyle asılıp durur bari.
Böyle yapayım.
Öyle olmaz. Bak bir elini şuradan çıkaralım Aslı.
Hı, tamam.
Şuradan. Şimdi bu çıt çıtı buradan al, kapat.
Tamam.
Heh. Hı hı. O şekilde böyle kuruyacak Aslıcan.
Nasıl koyayım?
Tamam.
Hı, öyle olsun.
Hı. Onu da astık.
Anne kuyruğum, bence ayaklarını şuraya koyayım.
Tamam annem. Şimdi diğeri.
Ee, bebeğimi e, şöyle.
Şöyle üstüne yatırabilirsin. Şöyle. Heh.
Evet. Bunu da diğer gibi. Anne bence bunu şöyle yapalım.
Onu da onun yanına koyalım Aslıcan.
Olur.
Şuraya koyalım.
Kral bebesimiz. Bence onu da şuraya koyalım.
Tamam, onu da en başa koy bakalım. Ya da ikisinin ortasına koyabilirsin.
İkisinin ortasına koyayım. Bence de düşmesin.
Tamam. Değil mi? Küçük bebek aralarında kalsın.
<laughs> E bunu da e,
<laughs> Tamam, bezi de as annem.
e, şuraya asabiliriz.
Bebişlerinin örtüsü.
Evet. E, ters asmışız. Güzel asalım. Şöyle astık. Tamam.
Tamam, son olarak ayıcık kaldı.
Ayıcığı, ayıcığı da şuraya şöyle böyle yapalım.
Tamam, o da oldu. Hepsi mis gibi oldu Aslı.
Anne ayıcığı bence şuraya koyalım.
Tamam anneciğim, oldu. Ay aradan düşmesin Aslı. Diğer şekil yatır bak.
Şöyle.
Şöyle. Heh. Şöyle oldu.
Öyle. Öyle.
Tamam oldu Aslıcan. Sabah kurumuş olacak artık. Şimdi sen arkadaşlarına veda et anneciğim.
Sabaha kurumuş olacak.
Evet anneciğim.
Arkadaşlar ben bebek oldum. Arkadaşlar e, durun ayağa kalkayım, böyle olmuyor. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, tinte yazmayı ve like atmayı unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar siz.
Bize abone olmayı unutmayın.
Anne dur arkadaşlar, görüşürüz. Sizi çok seviyoruz.